Merhabalar, ben Muhammed Demir. Bugün de her gün olduğu gibi küresel piyasalardaki gelişmeleri ve bu gelişmelerin fiyatlamalara etkilerini konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Bugün günün önemli haberlerinden Avrupa tarafında PMI verileri geldi. İmalat PMI verileri. PMI verilerinin iyi gelmesiyle Avrupa piyasalarında olumlu hava devam ediyor. Diğer taraftan Amerika tarafında Trump'ın Çin'le olan gerilimi azaltması, ticaret anlaşmasının devam ettiğini söylemesi Amerikan tarafında da olumlu karşılandı. PMI verilerine bakalım. PMI verileri çok sert bir şekilde düşmüştü. Yaklaşık 45 civarında geldi. 45'in üzerinde geldi. Dolayısıyla beklentilerin üzerinde gelen PMI 50'nin altında kaldı. Hala imalatın daraldığını göstermekte. Ama en azından azalma hızının azaldığını görüyoruz. Yani olumlu haber. Gördüğünüz gibi sizin de V şeklinde bir toparlanma söz konusu olmuş oluyor. Bunun Avrupa piyasalarına olumlu yansımasını gördük. Biraz önce bahsettiğimiz gibi Amerika piyasalarında da olumlu gelişmeler var. İsterseniz piyasa turuna geçelim. Asya piyasalarıyla başlayalım. Asya piyasalarında dünkü kapanış karışıktı. Yine çok ciddi haberler yok arka tarafında. Genellikle Avrupa ve Amerika tarafındaki verilerle olumlu devam ediyor. En son dün Donald Trump'ın Çin'le Amerika arasındaki ticaret anlaşmasında herhangi bir sıkıntı olmadığı, yerli yerinde olduğunu söylemesi üzerine özellikle Hong Kong %1.62 yukarıda tamamladı günü. Avrupa tarafına baktığımızda ise Avrupa tarafında olumlu gelen PMI verileriyle birlikte satın alma müdürleri endeksi verileriyle birlikte Avrupa tarafında da özellikle Almanya'da %2.7'lik bir artış görüyoruz. Avrupa'nın kıta Avrupa'sını gösteren Eurostoxx 50'de %1.55'lik bir artış görüyoruz. Hisse senedi piyasaları olumlu bugün Avrupa'da da. Amerika vadelilerine baktığımızda ise de Amerika vadelilerinin hepsini de artıda görüyoruz. Bahsettiğimiz gibi Trump'ın olumlu açıklamalarıyla dünkü attığı tweetle birlikte onlar da yarım saat sonra yaklaşık pozitifte açacaklar gibi duruyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz nerede açılacak. Bugünkü konuğumuz ise İTÜ öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Oner Guncavdi hocamız. Hoş geldiniz Öner, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Siz de takip ettiniz. Geliyor mu sesim? Rahat duyuyor musunuz?
Duyuyorum, duyuyorum. Gayet güzel.
Siz de takip ediyorsunuz piyasaları. Amerika tarafında Trump'ın açıklamaları var. Çin'le olan anlaşmamızda bir sıkıntı yok diye dün akşam bir danışmanı Fox TV'de Çin'le olan anlaşma muhtemelen devam etmeyecek demişti. Onun üzerine Trump hemen tweet attı. Böylece tweet'in de en önemli, en hızlı sözcüsü olduğunu anlamış olduk Amerikan başkanının niye kullandığını, niye çok sinirlendiğini en son özellikle bu belli tweetleri sansürlenince.
Öyle.
Diğer taraftan da Avrupa tarafından olumlu veriler geliyor. Siz bu Euro tarafındaki PMI rakamlarını nasıl yorumlarsınız? Kötü tarafı atlattık mı? Önümüzde daha güzel günler var mı?
Avrupa Amerika'ya göre tabii çok farklı koşullarda nispeten yapısal problemleri Amerika'dan farklılaşıyor. Ancak Avrupa Birliği içerisinde ülkeler arasındaki heterojenlik hala devam ediyor ve maalesef bu salgın bu heterojenliği daha da arttırdı. Ülkelerin özellikle salgın sonrası nasıl bir büyüme paternine gireceği tam netlik kazanmadı. Ciddi bir borç sorunu var ve bunun virüsle ilgili salgının bütçe dengeleri üzerinde etkileri var. Tabii bunları bir tarafa bırakırsak kendi yapısal problemleri de var. Karar süreçleri, dış politika süreçleri. Bunlar tabii her ne kadar Türkiye gibi ülkelere Avrupa ve Batı menşeili genel olarak gözlemciler yapısal problemleri bir problem olarak ortaya koyuyorsa bizim açımızdan da Avrupa'ya bakışımızda bu yapısal problemleri halletmeden anladığım kadarıyla sağlam ve sürdürülebilir bir büyüme potansiyeli göstermekten uzak olacak Avrupa. Bu dayanağımı bir direkt olarak basit bir söylenen bir ifade olarak algılamayın lütfen. Bunu dayandırdığım argüman yine bu salgın süresince ortaya çıkan dünya üzerindeki yeni ittifaklaşma ve bu ittifaklaşmada grupların ya da kutupları oluşturmakta tarafların zorluk çekmesi olarak düşünün. Bu kutuplaşma Çin ve Amerika Birleşik Devletleri ekseninde bir kutuplaşma ve maalesef İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan dünya düzeninde ve yaratılan kutuplaşmada Sarf edilen eforlardan ve tabii ki mali kaynaklardan çok daha büyük desteğe ihtiyaç olacak bu kutuplaşma. Örneğin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri özgür dünyanın tırnak içerisinde oluşturulmasında herhangi bir sıkıntı çekmiyor. Avrupa'nın bir takım ihtiyaçlarını gidererek, Avrupa'nın imarına doğrudan katkıda bulunarak ve daha da önemlisi siyasi olarak tehdit algılarını ortadan kaldırabilmek için Avrupa'nın savunmasına katkıda bulunarak kolay bir şekilde Batı İttifakı'nı inşa edebiliyor. Ancak içinde bulunduğumuz dönemde Amerika'nın yaratmak istediği dünyadaki iki kutuplu Çin ve Amerika Birleşik Devletleri eksenindeki kutuplaşmada aynı mahareti, kabiliyeti maalesef göremiyoruz. Zira ülkelerin bu kutuplaşmada ihtiyaçları, öncelikleri İkinci Dünya Savaşı sonrasında olduğundan çok daha farklılıklar arz ediyor. İşte bu direnç, bu kutuplaşma eğiliminin kazanacağı hız, seyrine bağlı olarak Avrupa Birliği, Çin ve Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri de farklılık arz edecek ve bu farklılıklar da bu eksen eksikliği ya da taraf seçme zorunluluğu ki bir noktadan sonra sanırım Amerika Birleşik Devletleri bunu zorlayacak dünyaya, bizim de içinde bulunduğumuz dünya ülkelerine en önemli kısıtlardan biri olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla bu bir veri ve sevindirici bir veri. Türkiye açısından da güzel gelişmeler var bugünlerde. Bazı endekslerde, bazı göstergelerde olumluya dönüşler var. Her ne kadar salgının geleceği hakkında belirsizlik hala ortadan kalkmamış olsa da ekonomik manada düşüşün önüne geçilmesi ve birazcık da toparlanma elbette sevindirici. Ancak bu parametrelere bakarak, değişkenlere bakarak gelecekteki, yani salgın sonrası dünyanın daha iyimser bir dünya olacağı ve sorunsuz bir büyüme sürecinin başlayacağı şeklinde de bunların algılanmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, biraz daha değişik bir soğuk savaştan geçiyoruz sanki. Daha öncesindeki soğuk savaşta Rusya ile Amerika arasında ideolojiyi karşı tarafa kabul ettirme, bir taraftan komünizm, bir taraftan kapitalizm şeklinde bir savaş vardı. Ama bu yeni gruplaşmada gözlemlediğimiz kadarıyla ikisi de kapitalizmi kullanıyor. Amerika hatta biraz daha rahatsız çünkü Çin bunu daha iyi kullanıyor gibi.
Ve Çin kimseye gelip de benim ideolojimi kabul edin demiyor. Daha çok bakın size ucuz ürün sundum. Bakın işte ben sizin ekonominizi geliştiriyorum. Gelip size yatırım yapayım şeklinde bir yaklaşım olduğu için Amerika'da yanına müttefik bulmakta biraz zorlanıyor gibi bu dönemde. Bu Avrupa tarafındaki bu toparlanmanın, özellikle PMI tarafındaki toparlanmanın ve İngiltere'de de şimdi mesela bu sıkılaştırılan kurallar gevşetilmeye başladı. 4 Temmuz itibariyle herhalde Amerika'ya bir mesaj var orada, Amerika'nın bağımsızlık gününde 4 Temmuz itibariyle yavaş yavaş sinemalar açılacak, işte publar açılacak, eğlence yerleri açılacak. Biraz daha normale dönecek gibi duruyor ekonomi.
Evet.
Bunun bizim Türkiye'ye yansıması olumlu olur diye düşünüyorum. Türkiye'nin en büyük ticari, karşılıklı ticaret yaptığı ülkeler olmasından dolayı ne düşünürsünüz o konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle Avrupa Birliği'ndeki işlerin normale dönmesi, bu PMI özellikle bizim için çok olumlu bir şey. Çünkü bazı açılardan tedarik zinciri içerisinde Türkiye, Avrupa Birliği'nin talebin yurt içi talebinin Avrupa Birliği içerisinde toparlanması da keza aynı şekilde bizim ihracatımıza önemli katkı verecektir. Zira Avrupa Birliği'nde bu Mart ayından Mart ve daha öncesinde Şubat ayından itibaren başlayan içine kapanma, işte bir takım ithalata getirilen yasaklar bizim ihracatımızda da yavaşlamaya neden olmuştu. Bu imalat sektörümüz açısından önemli. Ancak turizm sektörü Türkiye'de çok ciddi bir baskı altında ve Avrupa'nın Türkiye'ye uygulamış olduğu baskı ki büyük ölçüde Türk kökenli Alman vatandaşı veya Türk vatandaşlarının, Almanya'daki vatandaşlarımızın Türkiye'ye gelmesi ve bir takım tehlikeleri de salgın tehlikesinin Türkiye'de daha geçmemiş olması sebebiyle onların en azından bakış açısından kendilerini güvence altına almayı amaçlamaları bizim için bir problem oluşturuyor. Bu problemin bir an önce giderilmesi lazım. Benim gördüğüm kadarıyla Avrupa'daki problem neyse, Türkiye'de problemin, riskin düzeyi neyse Türkiye'deki risk düzeyi de kanaatimce benzer. Aynı risk düzeyi var. Bana göre erken açılıyor ekonomiler, ülkeler ama ekonomik realiteler bunu zorluyor, bunu zaruri hale getiriyor. Bunda yapacak bir şey yok. Umarız salgının ve virüsün mutasyonu bizim lehimize gerçekleşir ve ikinci bir dalga olsa bile birinci dalgada olduğu kadar etkili bir salgın olmaz.
Evet, bizim de gözlemlediğimiz bu taraf da bu ekonominin açılmasının biraz erken olduğu. Geçtiğimiz günlerde de bunu konuştuk. Hani zor zamanlarda, savaşlarda ülke bütün eli silah tutan erkekleri orduya çağırır, işte kadınlar da gider vesaire ama yaşlılar ve sakatlar geride kalır. Maalesef tam tersinde şimdi ülke için fedakarlık yapması bekleniyor gibi. Yapacak bir şey yok. Ekonomi bu şekilde ilerlemiyor. Mecburen bunu açacağız şeklinde öyle bir fedakarlığa doğru gidiyorlar gibi. Diğer taraftan bu korona döneminde Amerikan Merkez Bankası Fed'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan, Çin'den, İngiltere'den, neredeyse bütün hükümetlerden ve merkez bankalarından ciddi bir likidite ve ekonomiyi destekleme paketi açıklandı. Bu paketlerin sonunda da bakıyoruz, önümdeki bir habere göre Amerikalı milyarderlerin serveti 584 milyar dolar artmış. Şimdi piyasaya gelen 3 trilyon dolarlık bir likidite var. Bunun en az bir 6'da biri milyarderi daha bir milyarder yapmış. Yani bu şeyden önce de 2008'den öncesinde, 2008 sonrasında krizde yine bu makas açılmıştı. Bu zenginle fakir arasındaki makas açılmaya devam mı edecek? Bu dengesizlik nerede bir topallayacak diyeyim. Çünkü tarihte hep böyle ciddi makas açıldığı dönemlerde sıkıntılı sosyal hadiselere şahit olmuşuz. Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi krizlerle baş edebilmek için uygulanan tedbirler, hangi tedbirler olduğu ve bu tedbirlerin uygulanma mekanizması maalesef böyle sonuçlar ortaya çıkartıyor. Zaten ülkemizde mesela bir IMF karşıtlığı vardır. Bu karşıtlık haksız bir karşıtlık değildir. Bunun sebebi de Türkiye krize girdiği dönemlerde uygulanan, krizden çıkmak için uygulanan politikaların yaratmış olduğu sosyal ve ekonomik etkilerdir belli bir kesim doğrultusunda. Bugün de ülkelerin uygulamış olduğu özellikle parasal genişleme, parasal tedbirlerin piyasalara enjekte edilmesi finansal piyasalar üzerinden gerçekleşiyor ve bu süreçte ister istemez asıl mağdurların cebine para girmesini de engelliyor. Örneğin şöyle bir basit bir örnek vermem gerekirse ülkemizde de son zamanlarda bir takım tedbirler alındı benzer şekilde. Parasal tabanda inanılmaz artışlar gerçekleşti. Neredeyse 15-16 yıldır görmediğimiz boyutta artışlar gerçekleşti ve finansal piyasalara bu krizin olumsuz etkileriyle baş edebilmek için kastından fazla aşırı sorumluluk verildi. Bu sorumlulukların başında ucuz krediye erişim imkanı verildi. Şimdi bakın böyle bir politika tabii ki firmaları hedefliyor ama Örneğin benim de içinde bulunduğum gruplar tarafından yapılan araştırmalarda ülkemizde bu korona sonrasında ve korona süresince gelir dağılımında ciddi bozulmaların olduğu yönünde sonuçlar ortaya çıkıyor. Keza aynı şekilde yoksullukta da ciddi artışlar ortaya çıkıyor. Bu tip tedbirler koronayla mücadele yolunda ya da mücadele için ortaya konulan finansal piyasalar, örneğin krediler yoluyla yapılan bu politikalarda mevcut problemlerin artmasına neden oluyor. Zira <clears throat> bu kredi mekanizmalarına, imkanlarına erişim eşit değil hane halkları açısından. Dolayısıyla daha credible olan, daha istikrarlı gelirleri olan kesimler bunlara erişebiliyor. Orta ve üst gelir gruplarının eşitlikçi olmayan bir varlık birikmesine bu kesimlerde neden oluyor. Şimdi finansal piyasalara erişimi olmayan ve asıl mücadelenin öznesi olan gruplar ise doğrudan devlet desteği, nakit desteği gibi desteklerle durumlarını düzeltebiliyor. Ancak finansal piyasalar bu insanların durumunu düzeltebilecek kabiliyette değil. Maalesef ona da duyarlı değil. Dolayısıyla devletin bu mekanizmalara ağırlık vererek daha düşük gelirli hanelerin cebine gelir transferlerinde bulunması gerekiyor. Bu doğrudan gelir transferi olabilir, desteği olabilir veya vatandaşlık geliri gibi veya basic income olarak da bilinen bir takım kurumsal ve uzun süreli yapısal bir değişikliği de gerektiren sistemlerin oluşturulması da gerekebilir. Bunları biz gerçekleştiremediğimiz sürece, sosyal devletten uzaklaştığımız sürece mevcut sistemin bünyesinde barındırdığı aksaklıkları veya zayıflıkları geleceğe taşımaya çalışacağız. Ancak o gelecek kısa bir gelecek olabilir. Çünkü mevcut sistem ve mevcut iktisadi sistemin uygulanma şekli maalesef bu eşitsizliklerin ve yoksullukların artmasına neden oluyor. Biraz önce ifade ettiğiniz, verdiğiniz örnek bu konuda çok çarpıcı bir örnektir. Benzerleri başka yazarlar tarafından literatürde de çok fazladır. Finansal krizlerle baş edebilmek için uygulanan finansal tedbirler sadece ve sadece finans sektörüne erişimi olan kesimler arasında servetin el değiştirmesine neden olurken maliyeti geniş kitlelerin, bu piyasalara doğrudan erişimi olmayan kitlelerin üzerine yüklüyor. Bunu en aza indirmek gerekiyor ve bunu konuşmamız gerekiyor. Gelecek ya da yeni normal olarak ifade edebileceğimiz korona sonrası dünyasının bence öncelik arz eden konularının başında bu geliyor. Böyle bir sistem inşası geliyor.
Evet, yani dediğiniz gibi çok bunu beceremediler son dönemde. Bunun Türkiye'de biraz daha olumlu uygulamasını gözlemledim ben son dönemde. Kredilerde bir artış söz konusu, faizlerde bir düşüş söz konusu. İngiltere'den örnek vereyim. Baktığınızda Merkez Bankası faizi yaklaşık işte sıfırdır. Sıfır desek de yeridir. Ama siz gidip de bir bankadan faiz almak istediğinizde %7-8'dir. Kredi kartı faizine baktığınızda %25'tir. İşte overdraft dediğiniz hesabınız eksiye düşerse size charge edilecek faiz %40'lardı. Şimdi o normal son kullanıcıya, hani maaşla çalışan toplumun çoğunluğunu oluşturulan orta tabaka dediğimiz tabaka zaten çok yüksek faiz ödüyor. Bir bakıyorsunuz çok düşük faiz var. Aslında faiz bile yok. Millet üstüne para ödüyor. Peki bu para nereye gidiyor da nasıl oradan size gelinceye kadar bu kadar yüksek bir faiz oluşuyor? Bunları sorgulamak lazım belki de. Çünkü FED de uzun bir süre önümüzdeki görebileceğimiz zaman bir iki senelik bir süre boyunca arkadaşlar faiz artışlarını unutun. Hani şimdilik böyle devam edeceğiz diyorlar. Hatta negatif faize gitmesi yönünde ciddi baskılar var. Seçim senesi de bu sene bir taraftan. Trump böyle bir yardım yapılmıştı hane halkına direkt çek gönderilerek. Bunun ikinci aşamasını yapmak istiyor. Doğal olarak seçim öncesi hani gönderelim, oyları alalım düşüncesinde ama bir taraftan da %8-9'luk bir oranda Biden'ın gerisinden geliyor gibi. Bu Fed'in düşük faiz kararını nasıl değerlendirirsiniz?
Öyle.
Önümüzdeki dönemde hem bankalar için hem şirketler için hem de hane halkı için yansıtılabilirse süreklilik arz edebilir mi? Bir yardımı olur mu?
Bu tabii tek Amerika olarak düşünmemek lazım. Elbette Amerika'nın içinde bulunduğu problemleri de düşünürseniz düşük faizin kendi ekonomisine faydaları olacak. Ancak bunu aynı zamanda bir siyasi öncelik. Siyasi önce uluslararası bir likiditeye sahip olan bir ülkeden bahsediyoruz ve bu ülke dünya likiditesini kontrol ediyor ve dünya da şu anda likidite açısından sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Birçok gelişmekte olan ülke, daha biz bunları çok bariz bir şekilde görmedik ama Afrika'daki birçok ülke mevcut koşulların yaratmış olduğu harcamaları, kamu harcamalarını yapabilmekten uzak. Birçoğu zaten borç erteleme, yapılandırma problemleriyle baş etmeye başladı. Keza aynı şekilde Avrupa'da, Afrika'da örneğin Amerika Birleşik Devletleri Veya Batı bloğuyla Çin arasında bir gerilim var. Dikkat ederseniz Nijerya gibi bir petrol ihraç eden ülkede Çin'in etkinliği inanılmaz boyutlarda. Bu Latin Amerika ülkeleri için de bu böyle geçerli. Şimdi ve sürekli olarak etki alanını arttırmaya çalışan ve bir network yaratan tedarik, hem girdileri açısından bir tedarik zinciri hem de ürettiği mallar için pazar için bir network yaratmak isteyen Çin'in bu pazarlara vermiş olduğu kredi imkanları, finansal imkanları da dikkate almak gerekiyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunduğumuz dünya konjonktüründe çok fazla böyle yüksek faizli politikalar ya da daralmış bir likidite politikası izleyebilecek lükse sahip olmadığını düşünüyorum. Çünkü karşısındaki rakibin en azından aksiyonları itibariyle Avrupa açısından da benzer durum var. Yani ciddi bir borç sorunu var Avrupa içerisinde. Hükümetlerin borç sorunu çok fazla. Özellikle güneyde yer alan ülkelerin. Dolayısıyla bu borçların çevrilebilmesinin de bir maliyet olduğunu düşünürseniz bu maliyeti birilerinin karşılaması gerekiyor. Dolayısıyla bu merkez bankaları üzerinden yine toplumun büyük kesimleri üzerine yansıtılıyor. Amerika açısından da keza böyle bir politika anlaşılır bir politika olduğunu düşünüyorum. Ve bir süre daha böyle gitmesi gerektiğini düşünüyorum şahsen.
Evet, önümüzdeki dönemde faizlerin düşük olması tüm dünyada ortak hareket alanı gibi olacak, ortak strateji gibi olacak gibi duruyor. Diğer taraftan son dakikaya giriyoruz. Hızlıca bir soru sorayım size. Herkes V şeklinde bir düzelme hareketi bekliyordu. Yani çok sert düştük, çok sert çıkacağız gibi. Sanki bu hareket son dönemde de biraz daha böyle tik atarız ya form doldururken. Yani sert düşüşten yavaş yavaş yukarı çıkışa dönecek gibi duruyor.
Evet.
Sizin beklentiniz nedir o konuda?
Salgın daha çok non-tradable sektörü vurdu. Yani hizmet ağırlıklı sektörleri vurdu. Bu bahsettiğimiz gösterge imalat sektörüyle ilgili. Bu benim açımdan olumlu bir gelişme çünkü globalleşmenin önünde ki bir engel ortadan kalktı. Yani mal ticareti bu vesileyle hareket kazanacak. Ancak çıkışın nasıl olduğunu görebilmek için ekonomilerin ağırlığını oluşturan hizmet sektörlerindeki gelişmeleri, tepkiyi görmek gerekiyor.
Peki. Evet.
Onun için biraz daha zamana ihtiyaç var herhalde.
Evet. Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için hocam. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi günler, hoşça kalın.
Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.